Çok ciddiydi ve ne olursa olsun ona sadık kalacağımı kitabın üstüne yemin ettirdi. Annem bana yemin ettirmekte çok haklı olduğunu, çünkü bunun aşkın bir işareti olduğunu söyledi. Zaten annem onu başından beri sevmişti. Hatta benden daha çok. Hafta içinde evlenmekten söz ettiklerinde babama ne diyeceğimizi sordum. Bunu kafama takmamamı, ona sonra haber verebileceğimizi, annemin bunu ayarlayabileceğini söylediler. Bu hiç hoşuma gitmemişti Bay Holmes. Benden sadece birkaç yaş büyük olan üvey babamdan izin istemek gülünç geliyordu ama yine de böyle bir davranış hoşuma gitmedi. Bu nedenle şirketin Fransa bürosunun bulunduğu Bordeaux'a mektup yazdım. Ama mektup tam da evleneceğim günün sabahı geri geldi. Öyleyse babanıza haber veremediniz mi? Evet bayım, çünkü babam mektubu almadan İngiltere'ye doğru yola çıkmıştı. Hay aksi, büyük talihsizlik. Evlilik cuma gününe ayarlanmıştı. Kilisede mi olacaktı? Evet beyefendi, sessiz sakin bir tören olacaktı. King Cross yakınında bulunan St. Saviour Kilisesi'nde düğün töreni. Sonrasında da St. Pancras Oteli'nde kahvaltı. Hosmer bir faytonla geldi ama biz iki kişi olduğumuz için bizi o faytona bindirip kendisi de sokakta çevirdiği başka bir faytona bindi. Kiliseye ilk biz vardık ve onun fayton geldiğinde inmesini bekledik ama hiç kimse inmedi. Faytoncu aşağı inip arabanın içine baktığında kimseyi göremedi. Faytoncu olanları anlayamadığını, çünkü adamın bindiğini bizzat kendi gözleriyle gördüğünü söyledi. Bunlar geçen cuma oldu Bay Holmes ve o zamandan beri babamdan bir haber alamadık. Başına ne geldiğini öğrenmek istiyorum. Adamdan bir haber alamadık. Başına ne geldiğini öğrenmek istiyorum. Bence size çok yüz kızartıcı davranmış, dedi Holmes. Hayır bayım, beni böyle ortada bırakamayacak kadar iyi ve nazik bir insandı. Bütün sabah boyunca ne olursa olsun ona sadık kalmam gerektiğini söyleyip durmuştu. Bize ayrıca beklenmedik bir şey olsa bile yemin ettiğimizi, bu yemini hiç unutmamamı ve kendisinin er ya da geç bu yemini yerine getireceğini söylemişti. Düğün sabahı için garip konuşmalardı ama sonrasında olanlar bu konuşmaların anlamlı olduğunu gösteriyor. Mutlaka öyledir. O halde siz Bay Angel'ın başına beklenmedik bir felaketin geldiğini düşünüyorsunuz. Evet, önceden bir tehlikeyi sezmiş olmalı. Yoksa niye o sözleri söylesin ki? Sanırım korktuğu şey başına geldi. Fakat o tehlikenin ne olabileceği konusunda hiçbir fikriniz yok, öyle mi? Hiçbir fikrim yok. Bir sorum daha var. Anneniz bu olayı nasıl karşıladı? Öfkelendi ve bu konuyu bir daha açmamamı söyledi. Peki babanız, ona da anlattınız mı? Evet, bir şeyler olduğu konusunda bana katıldığını ve Hosmer'den yeniden haber alacağıma inandığını söyledi. Onun da dediği gibi, birilerinin beni kilise kapısına kadar getirip sonra da terk etmesinin nasıl bir açıklaması olabilir ki? Şayet benden borç para almış olsaydı veya benimle evlenip paramın üstüne konsaydı bunu anlayabilirdim. Ama Hosmer paradan hiç söz etmemişti.
Zaten parama göz dikecek birine benzemiyordu. Öyleyse ne olmuş olabilir? Neden size hiç haber göndermiyor? Bunları düşünmekten neredeyse aklımı oynatacağım. Geceleri gözüme bir damlacık uyku girmiyor. Çantasından küçük bir mendil çıkardı ve mendile kapanıp hıçkırıklara gömüldü. Holmes ayağa kalkarken sizin için meseleyle ilgileneceğim dedi. Kesin bir sonuca ulaşacağımıza eminim. Müsaadenizle meselenin bütün sorumluluğunu üzerime alıyorum. Siz de bu konuyu daha fazla düşünmeyin artık. Öncelikle Bay Hosmer Angel nasıl sizin hayatınızdan çekip gittiyse siz de onu hafızanızdan silmeye çalışın. Demek ki onu bir daha göremeyeceğimi düşünüyorsunuz. Ne yazık ki öyle. Peki ona ne olmuş olabilir? Bu sorunun cevabını bulacağım. Bana inanın. Şimdi rica etsem Bay Angel'ın görünüşünden bahsedebilir misiniz? Bir de mümkünse sakladığınız mektupların bazılarını görmek istiyorum. Geçen cumartesi Chronicle gazetesine onun için ilan vermiştim dedi. İşte gazetenin küpürü. Bunlar da ondan aldığım mektuplardan dördü. Teşekkür ederim. Peki sizin adresiniz? Lion Meydanı, No 31, Camberwell. Bay Angel'ın adresini hiç öğrenemediniz. Peki babanızın iş adresi nedir? Frankfurt sokağındaki büyük şarap ithalatçısı Westhouse and Marchbank'ta çalışıyor. Teşekkür ederim. Her şeyi çok açık anlattınız. Belgeleri burada bırakın ve size verdiğim tavsiyeyi unutmayın. Bu meseleyi kapatın artık. Hayatınızı daha fazla etkilemesine izin vermeyin. Çok kibarsınız Bay Holmes ama bunu yapamam. Hosmer'e sadık kalmalıyım. Geri döndüğünde ona hazır olmalıyım. Abartılı şapkası ve boş yüz ifadesine rağmen yalın inancında saygı uyandıran bir soyluluk taşıyordu ziyaretçimiz. Küçük kağıt yığınını masanın üstüne bıraktı ve çağrıldığı takdirde hemen geleceğine söz vererek gitti. Sherlock Holmes ellerini kavuşturup ayaklarını uzatarak bir süre sessizce tavana baktı. Sonra kendisine danışmanlık hizmeti yapan yağlı kilden eski piposunu rafına indirip yaktı ve bezgince sandalyesine yaslandı. Piposundan kesif mavi dumanlar çıkarmaya başladı. Hayli ilginç bir çalışma olacak bu, diye söze girdi. Kızın kendisi önemsiz küçük sorunundan daha ilginç. Fihristime bakarsan 1977'de Andover'de ve geçen yıl da Lahey'de buna benzer vakaların yaşandığını görürsün. Esasında fikir eski olmasına rağmen benim için tamamen yeni bir iki ayrıntı var. Kızın kendisi yeteri kadar bilgi verdi. Benim göremediğim birçok şeyi görmüş olmalısın dedim. Göremediğin değil, fark edemediğin Watson. Nereye bakacağını bilmediğin için önemli noktaları kaçırdın. Elbise kollarının önemini, başparmak tırnaklarının söylediklerini veya bir ayakkabı bağının verdiği bilgilerin ne kadar değerli olduğunu bir türlü anlatamadım sana. Söyle bakalım, kadının görüntüsünden sen neler çıkardın? Onu bana tarif et. Üstünde kiremit kırmızısı bir tüyü olan Kurşun rengi, geniş kenarlı bir şapka giyiyordu. Ceketi küçük siyah süslemeli ve siyah boncukluydu. Boynuna ve kollarına mor kadife parçalar dikilmiş koyu kahverengi bir elbisesi vardı. Sağ elinde grimsi eldivenin işaret parmağı yıpranmıştı. Çizmelerine bakmadım. Küçük yuvarlak altın küpeleri vardı. Kaba ve rahat görünümüyle hali vakti yerinde biri olduğunu belli ediyordu. Sherlock Holmes ellerini hafifçe çırparak kikirdedi. Bana sorarsan Watson, harika gidiyorsun. Sahiden iyi gözlemlemişsin. Önemli noktaları kaçırdığın bir gerçek ama metodu yakalamışsın ve renkleri çabucak yakalıyorsun. Yalnız adamım, genel izlenimlere hiçbir zaman güvenme. Hep ayrıntılara bak. Ben bir kadının ilkin elbise kollarına bakarım. Bir erkeğin ise pantolonunun dizlerine. Senin de gördüğün gibi bu kadının kollarında kadife vardı. Kadife izleri sergilemede çok yararlı bir malzemedir. Bilekten biraz yukarıdaki çift çizgi bir daktilocunun masaya kolunu dayadığı yeri gösteriyor. Dikiş makinesi de buna benzer bir iz bırakır ama buradakinin aksine sol kolda ve baş parmaktan uzakta oluşur. Sonra yüzüne baktığımda, burnunun her iki yanında kelebek gözlüğün izini görünce göz bozukluğu ve daktiloda yazmakla ilgili söylediklerim onu şaşırttı tabii. Beni de şaşırttı. Fakat her şey apaçık ortadaydı. Sonra çizmelerine baktığımda ben de şaşırdım. Çizmenin biri diğerine benzemiyordu. Garip görünüyorlardı. Birinin üstündeki toka hafif süslüyken diğerininki sadeydi. Birinin beş düğmesinden alttaki ikisi iliklenmişken diğerinin birinci, üçüncü ve beşinci düğmeleri iliklenmişti. Öyleyse iyi giyimli genç bir kadınla karşılaştığında çizmelerinin tuhaf, düğmelerinin ise tam iliklenmemiş olduğunu görürsen, evden aceleyle çıktığını rahatlıkla söyleyebilirsin. Peki başka, diye sordum. Her zamanki gibi dostumun bu keskin zekasından gayet etkilenmiş bir halde. Üstüne başına şöyle bir bakınca, evden ayrılmadan önce ama tamamen giyindikten sonra bir şeyler yazmış olduğunu fark ettim. Zaten sağ eldiveninin işaret parmağının yıpranmış olduğunu sen de görmüştün. Ama hem eldivende hem de parmakta mor bir mürekkep lekesi olduğunu fark etmedin galiba. Aceleyle yazarken kalemi mürekkebe fazla batırmış. Bu sabah olmuş olmalı. Aksi takdirde iz parmak üzerinde bu kadar belirgin kalmazdı. Başlangıç için bunlardan bahsetmek eğlenceli olabilir ama artık işe dönmeliyim Watson. Bay Hosmer Angel'ın ilandaki tarifini okuyabilir misin? Küçük gazete küpürünü ışığa tuttum. Bu ayın 14. gününün sabahı Hosmer Angel adlı bir beyefendi kaybolmuştur. Yaklaşık 1,70 boylarında, güçlü yapılı, soluk benizli, hafif kel, siyah saçlı, gür siyah favorili ve bıyıklı. Renkli gözlük takıyor ve biraz konuşma zorluğu çekiyor. Son görüldüğünde üstünde altın rengi Albert zinciri, İpek kuşaklı siyah bir frank, gri Harris tweed pantolon ve kahverengi tozluklu çizmeler vardı. Leadenhall Sokağı'nda bir büroda çalıştığı biliniyor. Görenlerin... Bu kadarı yeterli, dedi Holmes. Mektuplara gelince, diye devam etti onlara göz atarak, çok sıradanlar. Balzac'tan yaptığı bir alıntı dışında Bay Angel'la ilgili hiçbir ipucu yok. Fakat şüphesiz senin de dikkatini çekeceğini düşündüğüm önemli bir nokta var. Hepsi daktiloyla yazılmış, diye fikrimi belirttim. Bununla bitmiyor. İsim imza kısmı da daktiloyla yazılmış. Dipteki küçük Hosmer Angel yazısına bak. Gördüğün gibi tarih var ama Leadenhall Sokağı dışında hiçbir şeyin belirtilmemesi şüphe uyandırıyor. Fakat bu imza meselesi bir şey apaçık gösteriyor. Neyi? Azizim, bunu hala göremediğini söyleme bana. Herhangi bir durumda aleyhine kullanılmaması için elle imza atmaktan kaçınmış olmalı. Hayır, amaç bu değil. Meseleyi açıklığa kavuşturmak için iki mektup yazmam gerekiyor. Birini şehirdeki bir şirkete, diğerini de genç kadının üvey babası Bay Windibank'a. Ondan yarın akşam saat 6'da bizi görmeye buraya gelmesini rica edeceğim. Sanırım erkek akrabalarla işimiz olacak. Mektuplara cevap gelene kadar yapabileceğimiz bir şey olmadığından küçük problemimizi bir süreliğine rafa kaldırabiliriz Watson. Dostumun akıl yürütme yeteneğine ve olağanüstü enerjisine inandığım için bu benzersiz vakayla ilgilenirken gösterdiği kararlı ve rahat tavrının sağlam nedenleri olduğunu düşündüm. Sadece bir kez başarısızlığa uğradığını gördüm. O da Bohemya Kralı ve Irene Adler'in fotoğraflarıyla ilgili vakada. Fakat dörtlerin yemini ve kızıl soruşturma vakalarını göz önüne aldığımda Holmes'un çözemediği bir olay gerçekten de Arapsaçı olmalı diye düşünürüm. Onu siyah kil piposunu tüttürürken yalnız bıraktım. Ama ertesi akşam geldiğimde Bayan Mary Sutherland'ın kayıp güveyinin kimliğiyle ilgili bütün ipuçlarının elinin altında olacağından emindim. O günlerde üzerine yoğunlaşmak zorunda kaldığım işimle ilgili önemli bir mesele vardı. Ertesi günü bir hastamın başucunda geçirmek zorunda kaldım. Ancak saat 6'ya doğru serbest kalabildim. Bu küçük vakanın sır perdesinin aralanmasını kaçırmayayım diye bir faytona atladım ve doğruca Baker Sokağı'nın yolunu tuttum. Vardığımda Sherlock Holmes'u tek başına otururken buldum. Uzun ince vücuduyla koltuğa gömülmüş, yarı uykulu bir halde karşıladı beni. Çevredeki şişe barikatı, deney tüpleri ve hidroklorik asidin yakıcı kokusu bütün gününü o çok hoşlandığı kimyasal çalışmalarla geçirdiğini gösteriyordu. Çözdün mü bari diye sordum içeri girdikten sonra. Evet, barit bisülfatmış. Hayır, hayır, vakayı kastediyorum diye bağırdım. Ha, o mu? Onu mu? Ben de üzerinde çalıştığım tuzu sordun sandım. Dün bazı ayrıntıların ilginç olduğunu söylemiştim. Ama meselenin gizemli bir yanı yoktu. Ne yazık ki tek sorun suçluyu cezalandıracak bir kanunun olmaması.
Kimmiş peki ve ne diye Bayan Sutherland'ı terk etmiş? Daha soru ağzımdan yeni çıkmış ve Holmes'un cevap vermesine ramak kalmıştı ki, önce koridordaki ayak seslerini, sonra da kapının çalındığını duyduk. Bu gelen, kızın üvey babası Bay James Windibank olmalı, dedi Holmes. Saat 6'da geleceğini yazmıştı. Buyurun. Yaşlı ve soluk yüzlü, belirgin şekilde kaçamak tavırlı bir adam girdi içeriye. 30 yaşlarında görünen bu adam son derece keskin ve delici gri gözlere sahipti. İri yapılı ve orta boyluydu. Bize sorgulayıcı bir bakış attı. Parlak şapkasını büfenin üzerine koydu ve usulca selam vererek en yakın sandalyeye sindi. "İyi akşamlar Bay James Windibank," dedi Holmes. "Sanırım saat 6'da buluşmamızı kabul eden, daktiloyla yazılmış bu mektup sizin." "Evet beyefendi, biraz geç kaldığım için özür dilerim. Ama bilirsiniz işte, elimde olmayan nedenler var. Bayan Sutherland'ın küçük sorunuyla canınızı sıktığı için üzgünüm. Ne de olsa kirli çamaşırların ortaya dökülmesinden hiç hoşlanmam.